Buraya Allah rızası için, Allah rızası için kulak verin. Şu andaki halimize ne kadar şükretsek, ne kadar hamd etsek az. Niye? Biz Müslümanız. Allah Celle Celaluhu bizi Müslüman bir anadan, Müslüman bir babadan, Müslüman bir ülkede dünyaya getirdi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize gönderildi. Şimdi bir sahabi geldi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam meclisine. Anlatmaya başladı. Cahiliye dönemini biliyorsunuz değil mi? Kız çocuklarını diri diri toprağa gömüyorlardı. Bir kız çocuğu 7 yaşına geldiği zaman onu babası diri diri toprağa gömüyordu. Sahabi geldi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a anlatmaya başladı. Kızım dedi 7 yaşına geldiği zaman. Annesi dedi ona ne dedi? Kızım dayınlara gideceksin dedi. Babasına ne dedi? Hadi kızım elbiseni giy, en güzel kıyafetlerini giy, dayına gideceksin. Annesi başladı kızının saçlarını taramaya. Bakın bu cahiliye devrinde olan bir şey. Kızının saçlarını taramaya başladı. Süslüyor. Güzelce giyindiriyor. Kız nereye gidecek diye bekliyor. Dayısına gidecek diye bekliyor. Sahabi Peygamber Efendimiz'e bu olayı anlatıyor. Kızımın elinden tuttum diyor. Başladık yürümeye. Nereye götürüyor? Daha önceden kazmış olduğu kuyuya, mezara, işin Türkçesi mezara. Kızın elinden tuttu ve götürdü. Anlatıyor. Diyor ki ya Resulallah, kuyunun başına geldiğim zaman kızıma diyor bir tekme attım. Kızım diyor o kuyuya düştü. Ve diyor düştüğü zaman kuyunun diyor ucundan elleriyle tutundu. Ve bana dedi ki ey babacığım üstün diyor toprak oldu. Babacığım üstün mahvoldu, üstünü temizle. Ve diyor ben bu kelimeden sonra bir tekme daha vurdum. Kızımı diyor kuyunun içine attım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadiseyi duyduktan sonra ağlamaya başlıyor. Ve mübarek yüzü ve mübarek sakalı ıslanıyor. Sahabiler dedi ki sen dedi Resulullah'ı neden ağlattın? Niye ağlatıyorsun dedi Aleyhisselatü Vesselam. Dedi ki bir daha anlat. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki o kişiye bir daha anlat. Niye bir daha anlat dedi.
İslamiyet'in güzelliğini anlayın dedi. Siz dedi Müslüman olmadan önce kömürdünüz, demirdiniz, taştınız. İslamiyet geldi, sizi altın yaptı, elmas yaptı, mücevher yaptı. 7 yaşındaki kız çocuğunu canlı canlı gömen bir zihniyetten Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın din çalışması sebebiyle altınlar, elmaslar, zümrütler ortaya çıktı. O sahabeyi kimse kızamaz. O zaman cahiliye dönemiydi. Onlar yapıyordu ama daha sonra hepsi pişman oldu. 1400 sene önceden günümüze kadar gelen Müslümanlık. Maalesef bozulmayı üstten bir Müslümanlık. Allah rızası için dinimize sarılalım. Estağfirullah, Bismillah. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'muruna bil ma'ruf ve tenhevne anil munker ve tu'minune billah. Siz insanlık içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten nehyedersiniz ve bir olan Allah'a iman edersiniz. Biz tebliğ yapacağız. Biz davet vereceğiz. Biz insanları Allah'a çağıracağız. Peygamber Efendimiz son peygamber. Başka peygamber gelmeyecek. Gelmeyecek. Bu iş bizim işimiz ya. Anlatacağız arkadaş. Biz davet vereceğiz. Biz tebliğ yapacağız. İnsanlar ateşe giriyor. Namaz kılma oranı düştü. Oruç düştü. Zekat düştü. Hac düştü. Ya millet açık açık konuşuyor. Millet ibni oluyor. Top oluyor ya. Ya yazık değil mi kardeşim ya? Ya Müslüman bu adam. Bu adamın anası babası Müslüman. Bu adamın anası babası ağlıyor ya. Ya olabilir mi? Düşünsene sen o adamın, o kadın yerine kendini koy ya. Ya oğlun eve bir tane erkek getiriyor. Bu benim sevgilim diyor ya. Şaka değil bunlar. Oluyor. Kızı eve elinde el ele tutuşmuş kız getiriyor. Bu benim sevgilim diyor ya. Ben diyor buna karşı bir şey hissediyorum. Bu nedir ya? Allah rızası için tebliğ yapın. Davet yapın. Bu farzdır. Namaz nasıl farzsa bu da farzdır. İnşallah bunları kafaya yazın.